Herkese merhabalar. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Dilerim herkes iyidir. Sesimi duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı oğlaklara özel kapattım. Oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olan arkadaşlarımız için şöyle genel bir duygu durum falı olsun istedim. on Mart'a kadar bir on Mart arasındaki duygu durumunuzla alakalı sizlere öngörü yapabilmeyi diledim. Umuyorum ki fincan güzel şeyler söyler ve her videomda söylediğim gibi neyse duymak istedikleriniz onları duyarsınız sevgili oğlaklar. Ayrıca bu süreçte sizlere işaret olsun diye hemen şöyle bir tane de işaret kartı çekeceğim. Aslında ben bunları her defasında karıştırıp koyuyorum ama yine hiçbir e, akılda karışıklığa yer vermemek adına şöyle gözünüzün önünde bir kez daha karıştırıp kartınızı çektim ve fal yorumumdan sonra çıkan işareti de sizler için okuyup değerlendireceğiz sevgili oğlaklar. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa siz sevgili oğlaklar niyetiyle hayırlar olsun, şerler geri dursun diyorum ve fincanınızı açıyorum bakalım. Şöyle anlayan arkadaşlar lütfen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben yorumuma başlayacağım. Ayrıca arkadaşlar bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel fallar hakkında bilgi almak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun altında eklidir. Oradan bana ulaşıp e, bilgi alabilirsiniz. Ayrıca Instagram hesabımı takip etmenizi de öneririm. Çünkü Instagram'da sık sık canlı yayınlar yapıyoruz. Ve onlardan da haberdar olmuş olursunuz. Bu hatırlatmayı da yapayım. Şimdi herkes gördüyse ben hemen daha fazla sizleri sıkmadan yorumuma başlamak isterim. Yine e, sevgili oğlaklar kararlar, <laughs> kararlar, kararlar diyorum. Yine almış olduğunuz e, yeni yeni kararlar var. Ve yine bu kararların önü hep açık. Şimdi sizler genel anlamda tuttuğunu koparan, e, işinde özellikle hep başarı isteyen, başarıya alışkın olan, özel hayatında da aynı şekilde düzen, plan isteyen insanlar olduğunuz için inanın sizin fallarınız da bu yönde çıkıyor. Yine burada düzen, plan, e, hayat yolu, yani kendi hayatınızla alakalı planlar, e, hem de birden fazla planlar yapılmış gibi görünüyor ya da bu süreçte yapılacak gibi duruyor. Bu planların, bu yolların önü hep açık. Tabii ki dediğim gibi yol derken seyahat yolundan bahsetmiyorum. Burada hayat yolundan bahsediyorum. Alacağınız yeni kararlar olacak gibi. Ee, ve bu kararların arkasında durursanız sizler için de hayırlı olacak gibi görünüyor sevgili oğlaklar. Şimdi örnek verecek olursam belki işinizi değiştirmeye karar verdiniz. Sizin için hayırlı olacak gibi duruyor. Belki evinizi taşımaya karar verdiniz. Yine sizin için hayırlı olacak gibi duruyor. Bu süreç biraz sizin için e, hayatınızla alakalı planlarla ve kararlarla geçecek gibi görünüyor sevgili oğlaklar. Dediğim gibi birkaç konuda, birkaç durumla alakalı yeni yeni planlar yapılmış ve yapılacak ve bunların da önü açık.
sevgili oğlaklar diyorum. Şimdi bunun yanı sıra bir e, yine tam bir oğlağa yakışır şekilde almış olduğunuz bir sorumluluk var. Bakın bu sorumluluk e, biraz özel hayatınızla ilgili gibi. Biraz e, bu sorumluluktan bir bıkmışlık da var aynı zamanda sevgili oğlaklar. Yani şimdi özel hayatınızda bir partner varsa ya da evliyseniz biraz kendinizi böyle e, bu ilişkiyi yöneten, idare eden, bu ilişkinin ağırlığını taşıyan taraf neden hep benim diye bir sorgulayabilirsiniz. Ya da e, bir arkadaşınızın belki gereksiz bir sorumluluğunu aldınız, gereksiz bir şekilde bir e, kendi kendinize bir bir şey yük ettiniz. Bunu sorgulayabilirsiniz. Ama benim burada daha ziyade hissettiğim bu bir e, gönül işiyle alakalı alınan sorumluluğa benziyor. E, bu süreçte bu sorumluluğu biraz sorgulayabilirsiniz. Aslında sizler biliyorsunuz ki yani sorumluluk almaktan hiç çekinmeyen insanlar kimdir deseler oğlaklar derim. Sorumluluk almaktan korkmazsınız ama burada biraz bıkmışlık var. Yani e, hep neden ben? Neden hep düşünceli davranması gereken ben gibi düşüncelere kapılabilirsiniz. Bu genel anlamda özel hayatta olacak gibi görünüyor ama aile ilişkilerinizde olabilir, işte bir arkadaş ilişkinizde olabilir. Şimdi genel bir fal olduğu için elbette ki ben genelleyerek anlatmak zorundayım. Böyle bir bıkkınlığın getirdiği bir şeyle bir sorgulama sürecinde olabilirsiniz bu Mart'ın onuna kadar. Eee... İki ayrı insan var. Bu iki ayrı insanla ayrıca yapacağınız bazı ciddi konuşmalar olacak gibi duruyor. Ee, belki de bir şeyleri, o vereceğiniz kararları bu iki ayrı insana e, bildirmek zorunda kalacaksınız. Ama e, hani bu konuşmalardan da zarar gören veya e, kötü hissedeceğiniz bir konuşmalar olmayacak sizin için. Hatta karlı çıkacağınız konuşmalar olabilir. Dediğim gibi ciddi ciddi yapacağınız iki ayrı konuşma da olacak. İki farklı insanla bu süreçte diyerek hemen şöyle tabağa geçmek istiyorum. Tabak akarken tabii ki her videomda olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu da tekrar etmek istiyorum. Şimdi eski aboneler sıkıldı ama aramıza günden güne yeni arkadaşlar katıldığı için tekrar etmek zorundayım. Ee, bilenler lütfen sadece güneş burçlarını dinlemesinler. Bilenler mutlaka yükselen burçlarını, hatta ay burçlarını bile dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Çünkü böyle genel fallarda dediğim gibi bu genelleme yaptığımız için yükseleninizi, hatta ay burcunuzu da dinlemeniz kendiniz için daha iyi bir öngörü hazırlamanıza sebep olur diyorum ve ben bu hatırlatmayı yaparken de gördüğünüz gibi tabak aktı, bütün şekiller meydana çıktı. Sizler de gördüyseniz ben hemen şöyle devam etmek isterim. Şimdi sevgili oğlaklar, yalancı bir insan var hayatınızda.
Dış dünyanızda bu. Yani bu iş hayatınızdan biri olabilir, sosyal çevrenizden biri olabilir, uzak bir akraba olabilir ama e, aynı hanede yaşadığınız birinden bahsetmiyorum. E, bir yalanıyla yalanını yakalayıp bir yüzüne vurabilirsiniz. Yani örneğin iş arkadaşınız belki kaytarmak için bazı e, yalanlar söyleyebilir ve siz bunu fark edip onun yüzüne vurabilirsiniz. E, ya da bir arkadaşınız size böyle bir e, saçma sapan gereksiz bir yalan söyleyebilir ve siz bunu fark edip yüzüne vurabilirsiniz. Yani böyle bir yalancı insanla da bir yüzleşme durumunuz söz konusu olacak gibi duruyor arkadaşlar. Ayrıca hane içine gelecek olursak, e, her kiminle yaşıyorsanız, evliyseniz eşle ya da e, anne baba, kardeşlerle veya ev arkadaşı veya sevgiliniz. Daha huzurlu bir süreç olacağını söyleyebilirim size. Yani her zamankinden daha huzurlu bir süreçten bahsediyorum. Ee, hane içi daha böyle iletişim halinizin yüksek olacağı, hane içindekilerle daha iyi iletişim kuracağınız, belki kendinizi daha net anlatacağınız, belki e, isteklerinizi daha net olarak söyleyeceğiniz, e, yüksek iletişimli ve daha huzurlu bir süreç olacak. İnşallah da hani bundan sonrası için de böyle devam etsin sevgili oğlaklar diyorum. Yol planı yapanlar varsa, bir seyahat planı olanlar varsa, iş seyahati olabilir veya işte böyle birkaç günlüğüne bir yerlere kaçmak gibi ya da aileden uzaksanız aile yanına gitmek gelmek gibi, yani böyle bir seyahat planı olanlar varsa da yolunuzun açık olduğunu söyleyebilirim. Size de çok iyi gelecek bir seyahat olacağını söyleyebilirim. Hayırlı bir yol olacağını söyleyebilirim. E, varsa aklınızda hani acaba gitsem mi gitmesem mi gibi şüpheler, e, tereddütler, hiç tereddüt etmeyin. Güzel, temiz, açık bir yol olarak görünüyor. Sevgili oğlaklar diyerek fal yorumumu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Çünkü zaten bilenler bilir ki ben çok böyle ince ince ayrıntıya girip çok detaylarda boğulmam. Çok net çıkan şeylerden e, bahsederim ki daha fazla insanın hayatına dokunabilelim. Çünkü böylesini inanın çok daha doğru buluyorum. Çok ince detaylarda boğulduğumuz zaman falı kişiselleştirmiş oluyoruz ve dediğim gibi e, saçma sapan bir yere gidebiliyor. Çok net çıkan şeyleri yorumladığımızda daha fazla insanın hayatına dokunuyoruz. Şimdi videomuzun başında biliyorsunuz ki sizlere işaret olsun diye bir tane işaret kartı çektik. Hemen şöyle flaşı kapatacağım arkadaşlar. Çok parladı. E, kartınızı açacağım, mesajınızı okuyacağım ama öncesinde hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olmaya davet ediyorum. Videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız alma verme dengesini oluşturabilmek adına lütfen realde de beğenerek beni destekleyin diyorum. Ayrıca e, kanala abone olduktan sonra kanal bildirimlerini aktif hale getirirseniz ara ara yaptığımız canlı yayınları da kaçırmamış olursunuz.
Evlilik kartı geldi. Wow. Evlilik bir elmanın iki yarısı olmaktan da öte farklılıklara saygı göstererek bir, birlikte aynı yolda yürüyebilmektir. Birlikte tam ve bütün hissetmek için önce kendi içinde tam ve bütün olmalısın diyor. Siz sevgili oğlaklara. Şimdi evliliğinde problem olanlar e, alması gereken mesajı almıştır diye düşünüyorum. Evlilik düşünenler yine alması gereken mesajı almıştır düşünüyorum. Eee Dediğim gibi herkes kendi hayatına göre şu anda gelen bu işaretten alması gereken mesajı almıştır. Benim açıkçası üzerine çok ekleyecek de bir yorumum yok sevgili oğlaklar diyerek beni dinlediğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki buradaydınız efendim. Bir sürçülisan ettiysem affola diyorum ve elbette ki bir sonraki videoda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.